Evet. Bugün kutlu bir gün.
Kızım gel.
Bugün Neşe artık ahıra gidiyor. Arkadaşlarıyla bir arada kalacak artık. Sabahtan koyacağız bakalım yerine. Gün içinde alışmasını bekleyeceğiz. Çünkü artık iki ay oldu. Yarasında herhangi bir sorun yok. Ee, aynı zamanda diğer türdaşlarıyla artık bir e, ne derler iletişimde olması gerekiyor. Onlarla vakit geçirmesi gerekiyor. İki aydır burada inzivada.
Kızım biz ailecek çok mutluyduk anaçık ve senle ben.
Ben de üzüleceğim. Kapıyı açınca seni görmek çok güzeldi ama artık soğuklar başlıyor ve arkadaşlarınla tanışmak zorundasın dostum.
Hadi gel kızım.
Hadi koş, takip et.
Gel.
Şimdi o benim peşimden gelir.
<clears throat> Türdaş değiliz diye bizi ayırıyorlar. Ne bu ırkçılık, ne bu milletçilik. Hiç yakışıyor mu?
<laughs>
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayken.
Bana gelme, aşağı gideceğiz. İşte beni çok seviyorlar. İşte benim de benim de sorunum bu. Çok seviliyorum.
Alameti farika mı?
Heh, on dakika sonra geldi kendisi. <laughs> Hadi gir. Yeni arkadaşlarınla, yeni yerinde. Dur bakalım nasıl olacak. Hadi kızım içeri. İçeri. Hadi bak arkadaşlar içeride. Yarası sadece böyle bir kabuk olarak kaldı şu anda. Hadi kızım. Anne açacak sana kapıyı. Annen açacak. Bak arkadaşların da nasıl bekliyorlar seni.
Gel.
Ay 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 hoş geldin partisi mi var?
Gel kızım.
Ay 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 dur ben seni burada atmam lazım yoksa inmezsin. Evet. Dur. Ayaklarını aşağı koy. Aha, bir şey yok orada.
Ah. Bakın arkadaşınıza iyi davranacaksınız. Duydun mu dünya? Duydun mu? Ablalık yapacaksın sen. Koca kız oldun.
Bak bak bak. <laughs>
Zeytin'e bak.
Keşke temizleseydik ahırı, ondan sonra çekseydik ama olsun.
Zeytin. Bakar mısın? Koca kız oldun. Totomdan utan, totomdan. Çok seviyor bu annesini. Çok. Neşe.
Evet çıkınız efendim, çocukları serbest bırak. Arkasına şey aldın mı spreyini? Artık buradasın.
Bir ertesi gün oldu. <laughs> Bunu belirtiyorum ki algımız şaşmasın. Ya bunlar hep sabah mı yaşıyor? <laughs> Olmasın diye.
Sen neyi çek? O videoyu YouTube videosunu yayınladı.
Yayınladım.
Ha.
Sen hangi videoda kaldığımızı unuttun.
Vallahi kafam karıştı. Her gün açıyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun, duruyorsun. Ben de bir şey demiyorum.
Dün Neşe'yi götürdük ya, orada başlamıştım.
Ha evet, doğru. Neşe'yi çok özledim ama bu da.
Vay, orayı da kaldırmamız lazım. Neşe gitti, yerleri kaldı. Bak şu adene çekiyorum da şu an.
Bugün kaldırırız orayı artık. Toprak kurudu. Biraz güneş alsın.
Ben tavuklarıma gidiyorum yine.
Bir de bir şey diyeceğim. O mavi örtüyü hani masaları koyduk ya, onların üstüne serelim.
Sereriz, hallederiz başkan. Evet, günaydın. Günaydın kızlar. Neşe burada, alışmış. Ben kaçmasını bekliyordum. Şuradan kaçıyor, oraya el arabasını koymuştum. Devirmişler. İyi bari çıkmamış yukarıya. Şimdi burada iki, dört, beş, altı tane buzağımız var. Bir tane de buzağılıkta inci var.
Geleceğim sağlam. Geleceğimiz parlak.
Geleceğimiz sağlam. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Jersey düvelerimiz zaten bu videonun da ana noktası, ana konusu burası. Jersey düveler gitti. Onlarla ilgili çok ilginç bir süreç yaşadık. Ee, en son aldığımız beş tane düve vardı biliyorsunuz. Boğa altı. Ne oldu?
Kaçmaya çalıştı. Geri attım.
Sen mi attın?
Evet.
<laughs> Kaçarken mi yakalandın kız?
Aynen.
Jersey düvelerle ilgili e, bazı şeyler konuşacağız. E, çünkü biz size hiç videolarını gösteremedik. Çünkü ilginç bir süreç yaşandı gerçekten. Çok keyifli olmayan. Bununla ilgili e, şu işler bir bitsin. Rahat rahat oturup öyle konuşalım. Çünkü böyleyken çok iş odaklı, aynı zamanda konuşmayı yapamayabiliriz. Doğru cümleler seçemeyebiliriz. Bakalım, anlatacağız, bakacağız. Ama işin aslı şu, burada e, şu an iki, dört, altı, yedi tane buzağımız, dört tane ineğimiz var. E, işte o beş tane düve e, gittiler. Onu da anlatıyor olacağız. Gittiler dediğimi de anlatacağız. Neşeciğim, nasıl gidiyor arkadaşlarla? Yeni sütünü içtin. Ne oldu? Genzine mi kaçtı? Nasıl gidiyor ablalarla, kardeşlerle? Gerçi burada senden bir tane kardeş var. Bu. Aranızda yedi gün var. Alıştın mı? Prensesim. Nedense Neşe'de şey gibi hissettim ya. Çocuğunu okula bırakıp ilk gün gibi böyle.
Diğerleri hep burada büyüdüğü için bu sonradan bıraktık bunu. Okula yazdırdık, okula. Bir devrin sonu. Bir yuvanın yıkılışı. Yuva yıkanın yuvası olmaz Sefo, sen, sana bunu söylemediler mi ya?
Ne yapayım be? Baksana.
Evet, Şeydanur'u hemen bir karaktere benzetelim. Ben başlıyorum. <laughs> İnce ince Yasemince Gülazer.
Ya sen benim renkli kişiliğimi kıskanıyorsun.
Komiserim bir et bitim.
Özeniyorsun, çözemiyorsun.
Brandayı böyle kaldırıyoruz, bakalım neler olmuş burada. Şu alanı tam <laughs> şuraya bak.
Tam burası üstü kapalı ve basıldığı için sürekli
Aynen öyle bak, her taraf şöyle yeşilken burada şöyle, hatta kapalı kaldığı yer, hava almayan yerlerde böyle oluşumlar, çürümeler meydana gelmiş. Tellere bakıyorum, en çok o aklımdaydı. Tellerde bir sorun olur mu diye. Herhangi bir sorunumuz yok. Sadece şuradaki bu bitkimizi biraz yamultmuş. Bununla kaşınıyordu benim paşam.
düzelir o. Şey, şimdi e, masaları falan kaldırmıştık bahçedeki. E, normalde bu da onun örtüsüydü. Şimdi o bahçenin örtüsünü, şey bahçe masalarının, sandalyelerinin üzerine örteceğiz ki kışın çok fazla bir zarar görmesin. Plastik ne de olsa her şey pahalanmış.
Evet.
Güzel bakalım elimizdekilere.
Aynen öyle. Herkes her şeyine sahip çıksın. Ayakkabısına, giysisine, montuna, giysisimize, her şeyimize sahip çıkalım.
Giysimisine. Bunları kesilecek odun değil mi?
Her şey ateş pahası. Bunlar evet bana lazım. Bunları zaten oradan almıştım.
Ben bunları da
Burası zaten kendini toplar. üç beş gün içinde.
abartma, bahara
Aden.
adam kafayı yedi.
Çek çek.
Ben sandalyeleri aldım, sen örtüyor.
Ama çok adaletli olmadı mı böyle?
Ay çok ağır bu. Hadi.
Aden. Leave it. Aferin. Hayır. Hazır mısın? Bak burada. Evet, yine bir ertesi gün oldu. Aden'in boğazına ufak bir şey takılmış. Onu çıkartmak için koşturuyorum.
Öyle mi dedi veteriner?
<laughs> Yo. <laughs> Bu benim yöntemim. Ben de olsam yerimde zıplardım üç beş.
Ya çok ilginç ama takıldığı şey havlayamıyor. Havlayacağı zaman böyle <coughs> falan yapıyor.
Evet, bir kuru bir şey yapıyor böyle yarım saatte bir heyecanlandığı zaman da. Ahıra gidiyoruz bir ertesi günden. Harika bir tayt.
Nece öyle şafa ne yapsın? Sabah kalkar, ahırına gider. Sonra işlerini yapar.
Manzaran o kadar iyi duruyor ki.
E neden biliyor musun? Manzara alev alev.
Evet, yine ahırımıza geldik. Sen ne yapıyorsun acaba?
Bir şey yapmıyorum.
Seni biraz gergin gördüm. <laughs> Evet, Neşe, alıştın mı arkadaşlarına ya?
Hayır.
İlk akşamını geçirdi değil mi? İki mi bu?
İki.
İki oldu. Benim de günlerim şaştı videoları yayımlamaktan. Güneş.
Güneş kızımız büyüdü.
Vallahi o kadar buzağı var ki isimlerini bazen şaşırıyorum.
Maşallah, maşallah.
Yine hemen e, hemen hazırlıklarımızı yapalım bakalım. Güzel. Herkes az çok dememiş, yemiş. <laughs> Evet, herkes bir sevenlerine bir merhaba desin ya. Zeytin. Karadeniz. <laughs> Sevgi orada. Kalbenle birlikte. Dünya burada. Maviş. Maviş çok özel bir buzağı. Maviş'i kesinlikle tutmak istiyorum. Hatta ona tabii çok ileri bir e, projeksiyon bu ama büyüyünce, büyüyünce ona bir Belçika mavisi daha tohum yapıyoruz. Fişek gibi bir yavru alıyoruz kızımdan. Çok güzel bir damızlık olacak. Burada güneşimiz var. Hemen şu aradan görünen Neşe. Daha tam çözemediği için gitmiş e, boş yere yatmış. Bak üstünü kirletmiş var ya. Gel Neşe gel. Daha tam alışamadı buraya. Kızlar da yem bekliyor. Önce sütünüzü alayım, ondan sonra arkadaşlar. Tabii herkesi gönderdik. Kim kaldı? He? <laughs> İnci Hanım kaldı. İnci Hanım. Sen dişlek misin kız? Sen de mi dişleksin? Sen de mi dişlek oldun? O da şimdi üstünü bekliyor. Çok hareketli ya. Annesini sürekli coşturuyor buradan. Burada taklalar atıyor, zıplıyor. Ses çıkınca annesi de yavrum burada herhalde diye böğürüyor. Senin ağzını var ya, ağzını. Şöyle şöyle yiyebilirim.
Bugün ne yapıyoruz? <laughs>
Odun taşıyorum ben.
Ha.
Necom'un kestiği odunları taşıyorum. Sonra Necip de onları yerleştiriyor kömürlüğe. Daha doğrusu yerleştirecek. O yokken o siparişi dağıtmaya gitti. Ben odun taşıdım kömürle. Ama kesin talimatım var. Kesinlikle bana yerleştirme dedi. <laughs> O yüzden yerleştirmedim. Niye öyle diyorsun bana?
Çünkü sen dengesiz diziyorsun. Devriliyor.
Ben beceremiyorum. Ne yiyor?
Ben de bu arada konuşamadım. Şöyle ekmeğin içine bir Neşe Çiftliği peyniri koydum. <laughs> Reklam gibi reklam. Onu yiyordum da sipariş bırakmaktan geldim. Şimdi böyle aldığımız odunların ben ara ara kesiyorum ama çok kabardı. Bunların artık gitmesi lazım, istiflenmesi lazım. Şurayı biraz boşalttıktan sonra devam edeceğim ki çoğunu kestim zaten. Şurada bir ufak kaldı.
Bayağı bir de yerleştirdik aslında. Yani yarısını yerleştirdik.
Tabii.
Şimdi yağmur gelmeden e, şunları da yerleştirelim. Sonra diğer odunlara bakacağız. Kurumuş odunlara. Diyorum hazır mıyız? Ben
Ehliyeti de aldın zaten.
aynen ehliyetim var.
Bakalım fark etmiş mi? Açalım efendim.
Ne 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 ne.
Aç.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Yalnız bu odanın şöyle bir huyu var. Ne kadar toplasak da bir ay geçmeden dağılıyor. Şöyle bir ufak istiflemişiz. Bunlar dağınık. Bunları yerleştireceğim. Ben biraz buradayım galiba.
Evet hadi. Geç bakay ben ver bana. Hadi aslan. Hadi yiğit. Bu odunlar ne ki?
Bunu...
Bu odunlar senin için ne ki?
Eki, sen gel ki bana.
Heh, bak şimdi Necip var ya akşama buradan anca çıkar. Tin tin tini mini hanım. Bunları bir yerleştirir.
Bana mı diyorsun? Var ya ayıp be.
Yavaş yavaş. E, yalan mı kanki?
Yalan tabii. Ben bu işte çok iyiyim ve çok iyi hissediyorum.
Bak bak slow motion. Yanlış anlamayın, videoyu yavaşlatmadık. <laughs> Aynı hızında aslında.
Bana bak.
<laughs> Hmm, hepsinin bir yeri var.
Ya inceleri kalınları tabii farklı yerlere koyuyorum.
Vay be.
Benle uğraşma.
Bir şey diyeceğim Neco.
Evet.
Büyük evin sobasını kuracağız ya.
Evet. Kuracak mısınız?
<laughs> Nasıl taşıyacağız onu?
Nasıl taşıyacaksınız? Bak bu meşe. Bunun adı Meşe.
Tabii.
Buzağımın adı Neşe.
Dörtlük yap.
Neşe geldi eve.
Elinde meşe.
Elinde meşe. Yayılsın izleyenlerin evine.
Neşe.
Neşe.
<laughs> İki kelimeyle şiir nasıl yazılır?
Bu videoyu beğenmeyenlerin kafasına düşsün meşe. Ama ufak yani. Büyük kalın ağaç değil yani. O kadar da vicdansız değil.
Şey meşe dalcık, meşe yaprağı, yaprağı düşsün.
Meşecik. Meşecik.
Meşe palamudu düşsün.
Evet, yerdeki odunları dizince aşağı yukarı şöyle bir şey oldu. Geçen sene burası nasıldı? Şöyle şurası komple doldu şu boş gördüğünüz alanda. İşte şu yüksekliğe kadar yaklaşık bir seksen boyunda. Kendi boyumdan dolayı şey yapıyorum. Boyum bir seksen yedi de bir seksen kadar diyelim. <laughs> Olaya bak, kısa görünmek istemedim. Ee, neyse burası doluydu. Daha sonra şu garajın olduğu sol tarafında yarısı doluydu. Ve biz o odunu bitiriyorduk. Tam ama e, ucu ucuna yetti. Ucu ucuna yetti diyebilirim odun. Bakalım bu sene nasıl bir odunumuz olacak. Ee, belki takviye olarak alımını yaparız. Şimdi Şeydanur'un da yanına geldik. Neredesin ya? Ha?
Soruları
beş saattir yeni e, şey gelmedi. Araba gelmedi.
bitirdin mi?
Ha.
Hadi be.
Evet, ilk defa bu açıdan şahit oluyorsunuz videolarımıza.
<laughs>
Çünkü Şeydanur araba kullanıyor, ben de yan tarafta Çaycuma'ya gidiyoruz. Normalde bizi motorda falan gördünüz ama bu bir ilk bu arada.
Evet.
Öyle Şeydanur'a gayet e, bir haftadır on gündür aslında sürüyor. O yüzden güvenim tam.
<laughs> Anca videoyu açabildi.
<laughs> Rahat bir şekilde böyle aynen yoldan gözümü ayırabiliyorum yani. Ha, ben de çok iyi bir sürücü müyüm? Hayır ama yani şey, iki göz tabii ki daha iyidir. Aslında dört göz. iki çarpı ikiden. <laughs> İşte bugün ahır yaptık.
Aynen.
Ee, bir ufak arabayla ilgili radyo değiştirecek Şeydanur. Çünkü Bluetooth'la bağlanamıyormuş. İstediği şarkıları çalamıyormuş rahat rahat. Bir radyo siparişi vermiştik.
Kardo bak.
Aynen, bir radyo siparişi vermiştik. Şimdi dayısına, yani e, Metin dayının yanına gidiyoruz. Onlar bu işi yapıyor. Radyomuzu aldık. Ee, orada taktıracağız. Bakalım nasıl bir gün olacak. Oraları da çekmeye çalışacağım.
Cantekin abim de bana öyle bir radyo seçmiş ki. Yani ışıklı ışıklı çok komik ya. Ama bakacağız nasıl olacak sesi falan.
Aynen. Bakalım e, radyo görüntü olarak çok güven veriyor mu? Vermiyor ama işlevselliği önemli bizim için.
Bakalım nasıl bir e, durum olacak. Onun dışında anlatmam gereken yeni bir olayımız, sürecimiz var mı? Yoktur komutanım. Devam.
Bugün çekelim şeyde. Sanayide.
Ha. Evet. Çarşıdan geldik köy, <laughs> köyümüze. Radyoyu takamadık. Bugünlük en azından. Orada da çok çekim yapacağımız bir durum olmadı. Köyde şimdi yeni bir yem aldık. Diğerini yem firması getirecek. Birkaç da çöpümüz var. Çöpleri atacağız. Sonra Instagram için bir içerik hazırlıyoruz da. Onun çekimlerini yapacağız. Böyle <laughs> ahırdaki çöpleri atacağız o sırada. Hem de tripodumuzu aldık. Instagram'dan da takip etmiyorsanız bence edin. Orada daha böyle hem gün olarak gün içerisinde neler yaptığımızı çok fazla paylaşabiliyoruz. Story olarak paylaşıyoruz. Hem de eğlenceli içerikler yapıyoruz oraya kısa kısa. Kız ne oldu? Boş arabayı çıkaramıyorsun ya. Koca arabayı sürüyorsun, bunu süremedin.
Vallahi. Bu tekerlekleri iyi ya.
Ne?
Teker.
Süt yemimiz bitmişti. Bugün hemen bunu tüketeceğiz. Diğerini yarından sonra getirecekler. Bu bizi bir gün idare edecek. Diğerlerinin yemi var. O çöpleri ve bu çöpleri atacağız.
Bir gün ha.
Hep silaj parçaları.
İyice yemci.
Ben şimdi bunu nasıl tutacağım?
Tutacağım.
Bir tut bakayım, sen beni çekebiliyor musun tutarken? Şuradan yaparsan herhalde üstüme de. Merada hayvancılar bilir. Hep böyle şey olur. Ben genellikle şöyle geziyorum. Merada geziyorum ya. Yerde işte şöyle bir şey gördün. Hop. İp gördün. Hop. Plastik şişe. Hop. Ceplerim hep dolu o yüzden. Şeydanur bana çok kızıyor.
Evet, eşyalarını yıkarken cebinden hep çöp çıkıyor.
Baya hafifmiş bu ya. Ben ağır bir şey bekliyorum.
Evet. Ben sana hafif dedim.
O ne?
<laughs> Halloween, Halloween kostümü.
Halloween mu kutluyorsun be?
Çok eski takipçilerimiz burayı bilirler. Burası Koçtepe. Ee, eskiden çok fazla çıkıyorduk buraya. <laughs> Artık çok fazla çıkmıyoruz.
Hakikaten.
Yazın zaten buraya çıkmak zor oluyor sıcak olduğu için. Ee, şimdi bir buraya
Ama burası neresi bilmeyenler için de açıkla.
bizim evin orada. Nasıl anlatayım?
Dağın tepesinde düzlük bir arazi.
Evet, mera alanı.
Ee, bize ait olan bir e, arazi. Buraya Koçtepe diyoruz biz. Yaklaşık on beş yirmi dönüm arasında bir yer ve buranın otunu kontrol etmeye geldik aslında.
Aynen. Şimdi biz geçen sene havalar da iyi gitti. Kar mar yağmadı. Ee, biliyorsunuz tüm ineklerimiz on iki ay boyunca dışarıdalardı. Ee, merada otladılar. Şimdi e, kışın bizim o aşağıdaki meraya su, su tutuyor orası. O yüzden kışın orada otlatamıyoruz inekleri. Kışın buraya çıkartıyoruz. Ama jerseyler ilk defa buraya çıkacakları için hem dedik ki bir otu kontrol edelim nasıl bir, yani büyümüş mü otlar.
E, hem e, dedik ki acaba buraya çıkabilirler mi jerseyler?
Aynen.
Onlara bir yol yola tekrar baktık falan. Bir kontrole geldik. Çünkü havalar şimdi yağışlar başladığı anda biz hayvanları dışarıda e, orada otlatamayacağız. Ama burası su tutmuyor. Böyle şöyle <laughs> akıyor, su kalmıyor ve çok güzel ot büyümüş. Ee, yani burada en az iki üç ay çok rahat bir şekilde otlayacakları kadar ot var.
Hı. Şöyle baksana, yerden koparıyorum şimdi. Şöyle bir ot boyu. Güzel bir ot. Yok, hayvanlar inanılmaz mutlu olur burada. Ama sadece aklımızdaki soru şu. Buraya çıkarınca arazi çok büyük olduğu için arkasını kapatamadık. Arka taraftan diğer köylere inip bizi yorma şansları var.
Nitekim geçen sene Aynur bunu yaptı.
Ki biz bundan, evet ki biz bundan çok şikayetçiyiz. O yüzden elektrikli tel çektik aşağıdaki arazinin etrafına. Buradaki sorunumuz bu. Ya hayvanlarla gelip başında bekleyeceksin ki bu da çok e, mümkün değil ve bize göre çok faydalı bir e, yöntem de değil.
Her gün.
Ama buradaki ottan da vazgeçmek istemiyoruz. Şöyle göstereyim araziyi bilmeyenler için. Arazi böyle.
Daha da görünmüyor, ilerisi de var.
He, o tepeden biraz daha gidiyorsunuz. Yükseltiden sonra bir o kadar daha var. Yerdeki otları da şöyle göstereyim.
Şurada da kuyu var.
Yani gayet güzel böyle.
Aynen. Burada da kuyu var.
Burada da su kuyusu var.
Evet. Su işi de halloluyor. Şimdi kafamızda soru işaretleri. Ee, Aynur, Aynur olduğu için yanlarında Aynur burayı biliyor. Aslında öğretebilir ama Aynur fazla biliyor. Bu da bir <laughs> soru işareti.
Fazla biliyor.
Şu taraftan e, şurası bizim evin oraya iniyor. Şu taraftan diğer köye oraya iniyorlar. Birkaç kere bu geçen sene başımıza geldi. Bayağı yani ana yoldan inek getirdik falan, çok korkunçtu bizim için.
Evet.
Hatta kayboldular <laughs> falan böyle, biz bir gece bulamadık. Çok kötüydü. Ee, şimdi o yüzden biraz bunları düşünüyoruz. Şu anda böyle kafamızda ikimizin de şeyler geçiyor. Ben diyorum ki ya bizim hep böyle oluyor.
Acaba.
İlk başta çok endişe ediyoruz her şeyden. Sonra diyoruz ki niye bu kadar endişe ettik, halloluyor diyoruz. Ee, ama bence ineklerin kesinlikle yüzde yüz burada yani otla, yani mera hayvancılığı yaptığımız için kışın otlatacak başka bir yerimiz yok. Kışın ineklerin otlamasını istiyorsak buraya çıkarmak zorundayız.
<laughs> Öyle. Şimdi bu video yaklaşık üç buçuk dört güne falan yayıldı.
Yine. Bu ara böyle oluyor vallahi, kusura bakmayın.
Aynen öyle. Ya çünkü böyle şu an e, aslında güzel şeyler oldu da biz oralarda bazen insan güzel vakit geçirirken video açmayı unutuyor.
Evet.
O yüzden bazı yerlerde açamadık. Genellikle ahırda açabildik ama e, dur çok şey oldu böyle.
Bu sefer de böyle olsun.
Bu seferlik böyle olsun. Daha çok e, sabahların olduğu, ahırların olduğu. Düvelerle ilgili konuşacaktık. O da kaldı mesela. O da bir başka videonun konusu olsun şimdilik. Affınıza sığınarak. O zaman
Videoyu buraya kadar izlediyseniz <laughs> Aynen.
<laughs> Hazır bekliyorum ya orada.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Ee, görüşürüz. Umarım bir sonraki videoda ineklerimizi burada merada görürüz.
Hadi bakalım.
<laughs>